Abdulkadir Selvi, Erdoğan'ın Amerika gezisi iptal edildi mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dokuz Mayıs'ta yapacağı açıklanan Amerika gezisine ilişkin olarak Oda T V'de bir haber çıktı. Haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yapılacak olan yirmi altı milyar dolarlık yardımın onaylanması nedeniyle Amerika gezisini iptal ettiği yazıyordu. Haberle ilgili teyit ya da yalanlama yoluna gidilmedi. Ben de haberin doğruluğunu ya da yanlışlığını araştırmak için özel bir çaba içine girmedim. İstedim ki her şey doğal seyrinde devam etsin ama başka bir gelişme de yaşanmadı. Her şey anında yalanlanır ya da doğrulanırken bu konuda bir gelişme yaşanmaması da tuhafıma gitti. Bunun üzerine haberin doğruluk derecesini soruşturmaya karar verdim. Şu an için notunu düşüyorum çünkü dış politikada çok hızlı gelişmeler yaşanıyor. Önce edindiğim bilgiyi paylaşayım. Amerika geziyi iptal etmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika gezisini iptal edildiğine dair Amerika tarafından bir bilgi verilmiş değil. Zaten Amerikalılar bu ziyaretin yapılmasını istiyorlar. Amerika'nın ziyareti iptali söz konusu değil. Onlar dokuz Mayıs'ta yapılacak olan Biden-Erdoğan görüşmesi için hazırlanıyorlar. Görüşmeye ilişkin ön hazırlıkları yürütmek üzere geçen hafta Amerika Dışişleri Bakanlığı Müsteşar Vekili John Bass Ankara'daydı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildi. John Bass on beş Temmuz döneminde Amerika'nın Ankara Büyükelçisiydi. Benim için soru işaretleri taşıyan bir büyükelçidir. Ama Erdoğan'ın Amerika ziyaretiyle ilgili görüşmeleri olumlu geçti. Amerika dokuz Mayıs'a hazırlanıyor. Amerika tarafı Erdoğan'ın gezisine hazırlanıyor. Zaten haberde de Amerika'nın değil, Erdoğan'ın iptal ettiği iddiasına yer veriliyordu. Kaynaklarımdan Türkiye cephesini de soruşturdum. İlgili birimlere Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Amerika gezisini iptal ettiğine dair bir talimat gitmemiş. Erdoğan geziyi iptal ederse Cumhurbaşkanlığı Dış İlişkilerle Dışişleri Bakanlığı'nın öncelikli olarak bilgilendirilmesi gerekiyor. Erdoğan'dan iptal talimatı gelirse Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve Dışişleri Bakanlığı'nın Amerika'daki muhataplarını bilgilendirmeleri gerekecek ama o yönde bir talimat yok. Kısaca özetlersem ne Amerika'dan gezinin iptal edildiğine ilişkin bir bilgi var, ne de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilgili birimlere geziyi iptal ettiğine ilişkin bir talimat gelmiş. Şu anda çalışmalar gezi yapılacak diye yürütülüyor. Bu benim yirmi dört saat içinde ulaştığım bilgi. Yarın başka bir gelişme olursa onu da paylaşırım. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Türkiye'de de Amerika'da da hazırlıklar gezi yapılacak şekilde yürütülüyor. Olumlu bir iklim oluştu. Ben de bu gezinin yapılmasının yararlı olduğunu düşünenlerdenim. İsveç'in NATO'ya tam üyelik kararına destek vermemizle birlikte Türkiye ile Amerika arasındaki iklim değişti. Çok olumlu bir hava yakalandı. Biden'ın görev süresinin dolmasına yedi ay kaldı ama iki lider Beyaz Saray'da ilk kez baş başa bir görüşme yapacaklar. Bu hem Türkiye hem Amerika açısından önemli bir fırsat çünkü bizim ikili olarak aramızda konuşmamız gereken önemli dosyalar var.
Konjonktür olumlu. İsveç kararından sonra Amerika'da Türkiye aleyhindeki hava değişti, olumluya döndü. Türkiye'ye F on altıların satışı süreci başladı. F otuz beş projesinden çıkarılma kararımızın yeniden müzakeresinin önü açıldı. En azından ödediğimiz paranın iadesi sürecini başlatabiliriz. Ayrıca Amerika'nın Irak ve Suriye'den çekilmesi, Rusya-Ukrayna savaşı gibi konular var. Bir de bizim P K K ile mücadele ve Suriye'de Amerika ile eğitilip donatılan P K K varlığına ilişkin konuşmamız gereken noktalar var. İsrail'in Gazze'deki katliamının durdurulması ve kalıcı ateşkesin sağlanması yönünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Biden'la görüşmesinin yararı var. Amerika'nın İsrail'e yardımı bizim için bir sır değil. Ama bir olumsuz konu varken bizim için hayati olan en az on başlık bu görüşmenin yapılmasının yararlı olduğunu gösteriyor. Bir de bunun ekonomimize olumlu yansımalarını düşünün. İsrail lobisi engellemeye çalışıyor. Edindiğim izlenime gelince, bir İsmail Heniye ile Erdoğan görüşmesinden sonra Amerika tarafında bir grup Erdoğan-Biden görüşmesini engellemek istiyor. Erdoğan-Haniye fotoğrafından sonra verilecek bir Erdoğan-Biden fotoğrafının seçimlerde aleyhlerine olacağını düşünüyorlar. İki, Haniye görüşmesinden sonra İsrail, Erdoğan-Biden görüşmesini engellemeye çalışıyor. Bunu da Türkiye üzerinden yapmak istiyorlar. Türkiye Amerika ziyaretini iptal etti haberiyle sağ gösterip sol vurmaya çalışıyorlar. üç. İki ülke heyetleri dokuz Mayıs'ta ziyaret gerçekleşecek şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Beyaz Saray dokuz Mayıs'a hazırlanıyor. Beyaz Saray ile Amerika Büyükelçiliğimiz arasında görüşmede kimlerin yer alacağı, iki liderin baş başa görüşmelerinin ne kadar olacağı, basının nerede duracağı gibi konularda toplantılar yapılıyor. dört. Görüşme tarihi olarak dokuz Mayıs tarihi belirlendi ama görüşmenin hangi saat dilimleri arasında yapılacağı, ne kadar sürmesinin planlandığı konusunda Amerika'nın bir bildirimde bulunulmadı. Tarih belli, saat aralığı henüz bildirilmedi. beş. Belli ki Amerika ve İsrail tarafından bir grup görüşmenin yapılmasını engellemeye çalışıyor. Son ana kadar çabalarını sürdürecekler. Ancak en azından bu aşamada Türkiye tarafından ziyaretin iptal edildiğine ilişkin bir bilgiye ulaşamadım. Konuştuğum yetkililer ziyaret gerçekleşecek gibi çalıştıklarını bildirdiler. Ziyaretin iptal edildiğine dair kendilerine bir talimat gelmediğini söylediler. Bir gri alan olduğunu görüyorum ama şunu çok net olarak söyleyebilirim ki Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ziyaretin iptal edildiğine ilişkin olarak bir talimat verilmiş değil. Beyaz Saray ise Erdoğan'ın dokuz Mayıs'ta yapacağı ziyarete hazırlanıyor. Amerika ziyareti ertelenmeli mi? Gazeteci olarak bana düşen bu süreci izleyip ulaştığım doğru bilgileri kamuoyuna iletmek. İptal edilen Amerika ziyareti mi Türkiye için daha yararlı olur, yoksa Erdoğan'ın Beyaz Saray'da Biden'la görüşmesi mi daha yararlı olur? Biz bu konjonktürü zor yakalarız. Dilerim Erdoğan'ın Amerika ziyareti ertelenmez, Cumhurbaşkanı Erdoğan Biden'la bir araya gelip Türkiye'nin gündemindeki konuları görüşür. Abdulkadir Selvi, Hürriyet.
Burhanettin Duran, Irak'la yeni başlangıçlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heyetiyle dün Bağdat ve Erbil'deydik. Erdoğan, Bağdat'ta Cumhurbaşkanı Reşit ve Başbakan Es-Sudani ile Erbil'de de İ K B Y Başkanı Neçirvan Barzani ve İ K B Y Başbakanı Mesrur Barzani ile görüştü. Cumhurbaşkanımızın on iki yıl sonra gerçekleştirdiği bu ziyaret Türkiye ve Irak arasında yeni bir dönemin kapılarını açtı. Bağdat'ta imzalanan ortak işbirliği için stratejik çerçeve anlaşması ile ikili ilişkiler niteliksel bir sıçramayla stratejik müttefiklik düzeyine getirildi. Yol haritası belirlendi. İki komşu arasındaki sorunları çözme ve işbirliğini en üst düzeye çıkarma iradesi kazan kazan anlayışına dayanıyor. Sekiz bakanı da içeren geniş heyetin gündeminde terörle mücadele, sınır aşan sular, güvenlik, savunma sanayi, ticaret, sağlık, iletişim, eğitim, enerji ve ulaşım konuları vardı. İmzalanan yirmi altı anlaşma ve ortak daimi komiteler kurulması Erdoğan'ın ziyaretiyle Türkiye-Irak ilişkilerinde iddialı bir döneme geçildiğinin somut göstergeleri oldu. Ayrıca Kalkınma Yolu projesine dair dörtlü, Türkiye, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar mutabakat zaptının imzalanması çok önemliydi. Bakü-Tiflis-Ceyhan, B T C türü bir proje olarak Kalkınma Yolu projesi, hem ikili işbirliğinin uzun vadeli bir stratejik perspektife dayandığına, hem de bunun bölgesel bir zemini olduğuna işaret ediyor. Bu koridorun hayata geçirilmesi için güvenliğin sağlanması kritik önemde. Bu da Türkiye ve Irak'ın ortak çıkarı olarak P K K ile etkin mücadeleyi gerekli kılıyor. Suyun etkin kullanımı ve kalkınma yolunun uzun vadeli ekonomik katkısına odaklanan Bağdat, P K K ile mücadeleyi nihayet Türkiye'nin arzuladığı düzleme çekme iradesi gösteriyor. otuz kırk kilometrelik güvenlik şeridi, ortak harekat merkezi ve Irak-Suriye geçiş yolunda P K K'nın temizlenmesi gibi uzlaşmaların sahada gerçekleşmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Es-Sudani ile yaptığı basın toplantısında P K K'nın yasaklı örgüt ilan edilmesinden duyduğu memnuniyeti ve resmen terör örgütü ilan edileceğine olan inancını ifade etti. Bunu komşuluk ve kardeşlik hukukunun gereği olarak niteledi. Filistin'de yaşanan dram, birlikte yapılabilecekler ve İran-İsrail geriliminin yayılma ihtimali iki liderin görüşme gündemindeydi. Erdoğan basın toplantısında Türkiye'nin Irak siyasetinin etnik, mezhebi veya dini kesimler arasında ayrım gözetmediğini de vurguladı. Irak'ın bütünlüğüne ve demografik zenginliğine dikkat çeken Erdoğan, ziyaretin yeni başlangıçlara vesile olacağına inandığını belirtti.
Türkiye ile Irak arasındaki ilişkilerde stratejik ortaklığa gidişin birçok fayda üreteceği açık. Ankara, Bağdat ve Erbil arasındaki ilişkilerin kaybet-kaybet denkleminden çıkarak toparlanmasını arzu ediyor. Türkmenlerin hak ettiği temsile kavuşması da Irak'ın iç istikrarının güçlenmesine katkı verecek. Türkiye ile ilişkileri güçlendirmek Irak'ın diğer aktörler nezdinde de otonomisini artıracak. Bu ziyaretle Irak merkezi hükümetinin ve K Y B'nin P K K ile işbirliğinden vazgeçmesi için ciddi bir zemin oluştu. P K K ile mücadele Irak'ın sınırlarının güvenliğine ve iç bütünlüğüne katkı verecek. Su, terörle mücadele ve kalkınma yolu düzlemindeki ortak işbirliği iki komşu ülkenin bölge ülkelerine göndereceği güçlü bir mesaj olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bağdat'tan sonra Erbil'e de uğraması K D P'ye verilen bir siyasi destek, K Y B'ye iletilen bir uyarıydı. Ankara, Bağdat ve Erbil arasındaki ilişkilerin toparlanmasına katkı vererek Irak'ta P K K ile mücadeleyi nihai aşamaya taşımak istiyor. Burhanettin Duran, Sabah.